Merhaba berilerim, videomuza hoş geldiniz. Ama konuya geçmeden önce lütfen like atın ve abone olun. Şimdi konumuza geçelim. Bildiğiniz gibi Blackpink Born Pink konserleri veriyor ve Suudi Arabistan'a da gitmişler. Orada Blackpink tişörtlerinin altına bacakları gözükmesin diye kilot çorap giymiş. İsterseniz videolara bakalım.
It's the revolution.
Gördüğünüz gibi kızlarımız çok saygılı. Sizce de yaptıkları çok hoş değil mi? Görüşürüz berilerim. Hoşça kalın.